Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin güçlü bir efsane olduğu ama kimsenin bilmediği 10 animeyi derledik. Videoyu geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Katıl butonumuz aktiftir. Katılan arkadaşlara teşekkür ederiz. Siz de bizleri maddi anlamda desteklemek istiyorsanız katıl butonu aracılığıyla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Sakura, abisi Kral Toyo tarafından yönetilen Clove ülkesinin prensesidir. Çocukluk arkadaşı Syaoran genç bir arkeologtur. Sakura'nın daha önce hiç görmediği gizemli bir sembole karşı ilginç bir gücü olduğu ortaya çıkar. Bu arada da Syaoran kazı yaptığı yıkıntılarda aynı sembolü keşfeder. Sakura'nın sembolün önünde yerde dikilirken görür. Sakura'nın sırtından hayaletimsi kanatlar çıkar ve gizemli bir güç onu harabelerin duvarlarına doğru çekmeye başlar. Syaoran onu zamanında kurtarır fakat Sakura'nın kanatlarındaki tüyler çeşitli boyutlara dağılmıştır. Clove ülkesinin yüksek rahibi Yukito anında fark eder ki Sakura'nın kanatları ruhunun ve hatıralarının tezahürüydü. Onlarsız ölecekti. Sakura'yı kurtarmak için Syaoran, Sakura'nın kanatlarındaki tüyleri geri almalı, yani boyutlar arası bir yolculuğa çıkmalıdır.
獣の槍の祝宴により出会う二つの魂あり。彼らの名は牛尾と虎。
Seri Tora adlı devasa, doğaüstü ve bazen görünmez bir kaplan benzeri canavar tarafından sürekli takip edilen ve yardım edilen Ushio Aotsuki'nin seyahatleri ve savaşlarının etrafında dönmektedir. Ushio'nun ailesinin bir tapınağı bulunmakta olup 500 yıl önceki samuray ataları aynı canavarlarla savaşmış ve sonunda ruhu karşısında sahibine güç, hız ve dayanıklılık sağlayan canavar mızrağı adlı lanetli bir mızrak ile onu bir kayaya sıkıştırmıştı. Ushio canavarı kendi evinde bulduğunda aile efsanesini bir daha gözden geçirmek zorunda kalır. Neyse ki Ushio uyuyan köpekleri olduğu gibi bırakıp hapsedilen şeytanlara dokunmaması gerektiğini biliyordu. Ancak canavar enerjisiyle diğer şeytanları Ushio'nun evine çağırmaktaydı. Ailesini ve arkadaşlarını istila eden ruhlardan kurtarmak için Tora'yı esir olduğu tutsaklıktan serbest bırakmak zorunda kalır. Seri Ushio'nun mitolojik düşmanlara karşı verilen savaşlarla ve Tora'nın modern yaşamla boğuşma girişimleriyle serpiştirilmiş ilişkilerine odaklanmaktadır.
Sıradan bir göz için hafızasını kaybetmiş ödül avcısı Wu Liuqi oldukça korkutucu görünüyor. Ölümcül telekinetik makas teknikleri ve kusursuz bir şekilde herhangi bir şeye dönüşme yeteneğiyle kendisinden mütevazı bir tavır beklenemezdi. Aslında Wu işinde oldukça kötüdür. Çoğu zaman bir suikaste başarısız olurken veya yanlış kişiyi hedef alırken bulunabilir. Başarısızlıkları ortalamanın altında becerilerinden kaynaklansa da genellikle onun anormal bir çocuk olması ve yaptığı işe uygun olmayan bir kalbi olmasıyla sonuçlanıyor. Tüylü arkadaşı Dayı Bo'nun eşlik ettiği Wu, anılarını geri kazanmak için basit bir arayış içindedir. Bir kuaför olarak göze çarpmayan günlük işi ve mesai sonrası meşguliyeti sadece borcunu ödemek için bir araç olsa da çeşitli girişimleri kaybettiği geçmişini kurtarma arayışıyla iç içe geçmiş gibi görünüyor.
この本を手にした者は、私と同じ青き光を双方に宿し、やがて全てのヴァンピールを滅ぼす死神となるだろう。
Mavi ayın altında doğduğu için kendi türünden başkaları tarafından hor görülen vampir Vanitas korkmuş ve ıssızlaşmıştı. Efsaneye göre Vanitas kitabı olarak bilinen lanetli bir büyü kitabı yarattı ve bir gün onu kıpkırmızı ayın tüm vampirlerine intikam getirmek için kullanacağı söyleniyor. 19. yüzyıl Paris'inde Noe, efsanevi Vanitas kitabını arıyor. Bir Zeppelin içinde seyahat ederken kendisine Vanitas diyen ve aradığı kitabı taşıyan eksantrik bir doktor tarafından bir vampir saldırısından kurtarılır. Kendini vampir uzmanı ilan eden kişi hem adını hem de kitabı efendisinden aynı efsane Vanitas'tan miras almış bir insandır. Noe ve Vanitas vampirleri iyileştirmek için güçlerini birleştirir. Ancak orada hasta vampirleri yozlaştırmaktan sorumlu olabilecek şarlatan adında bilinmeyen bir güç tehdidi pusuda bekler.
なんだ、気のせい。
こっちだよ。
Kamome Akademisi'nde okulun 7 gizeminden biri olan Hanako-san'ın eski okul binasının 3. katındaki kızlar tuvaletini işgal ettiğine ve çağrıldığında dilekleri gerçekleştirdiğine dair rivayetler dolaşmaktadır. Söylentilere göre herhangi biri başarılı bir şekilde Hanako-san'ı çağırabilirse, çağıran kişinin herhangi bir dileğini yerine getirecektir. Dedikoduların cazibesine kapılan birçok insan onu aramaya çalıştı. Ancak her girişim başarısız oldu. Romantizm hayaliyle gizemsever bir kız olan Nene Yashiro bu perili tuvalete gider. Ancak karşılaştığı Hanako-san'ın aslında erkek olduğunu öğrenir. Nene'nin romantik arzularını içeren bir dizi talihsiz olaydan sonra Hanako-kun'un asistanı olur. Yakında Hanako-kun'un daha az bilinen görevini öğrenir. Ölümlüler ve hayaletler arasındaki kırılgan dengeyi korumak.
Rakshasa Sokağı her önüne gelenin girebileceği bir sokak değildir. Bu sokakta insanları öldürmeyi amaçlayan kötü ruhlar bulunmaktadır. Sadece koruyucu ruhlara sahip nadir ruh kullanıcıları bu sokağa girebilir. Link ise üniversiteden yeni mezun olmuş birisiyken tesadüf eseri burasıyla karşılaşmasından sonra sıradan hayatı değişir. Bir adamın kafasının baltayla açıldığını gören 16 yaşındaki Yuri Honjo maskeli saldırgandan kaçarken korku ve şaşkınlık içinde titriyor. Ancak her kapının gizemli bir şekilde kilitli olduğu terk edilmiş bir binada mahsur kaldığını öğreniyor. Çaresizce bir çıkış yolu arayan Yuri çatıya koşar. Ancak önünde hiçbir yaşam belirtisi olmayan yüksek binalarla çevrili bir dünya durur. Umutsuzluk içinde olmasına rağmen kardeşinin de bu garip yerde olduğunu öğrendiğinde Yuri onu bulup kaçmaya kararlıdır. Ancak kısa süre sonra bölgede daha fazla maskeli katil olduğunu, yeni kurbanlarını korkutmak ve en hastalıklı arzularını tatmin etmek için endişeli olduğunu keşfeder ve Yuri'yi hayatta kalıp kalamayacaklarını sorgulamaya bırakır.
よかろう。望み通り今すぐあの世へ送ってくれるわ。
Fu Kasumi günlerini küçük bir çay evinde huzur içinde çalışarak geçiren genç ve beceriksiz bir garsondur. Ta ki müşterilerinden birinin üzerine yanlışlıkla içki dökene kadar. Bir grup samuray onu durmadan taciz ederken Fu umutsuzca dükkanda başka bir samuray çağırır. Mugen onları vahşi dövüş yeteneğiyle çabucak yener. Breakdance'ı andıran hareketler kullanır. Ne yazık ki Mugen daha kesin ve geleneksel bir kılıç dövüş stili kullanan isteksiz Ronin Jin ile kavga etmeye karar verir ve zorlu bir rakip olduğunu kanıtlar. Tek sorun tüm dükkanı yok etmeleri ve yerel sulh hakiminin oğlunu yanlışlıkla öldürmeleri. Suçları için iki samuray yakalanır ve idam edilmek üzere ayarlanır. Ancak ikiliyi korumaları olarak işe alan Fu tarafından kurtarılırlar. Artık dönecek bir yeri olmamasına rağmen eski garson Fu, ayçiçeği kokan belirli bir samuray bulmak istiyor ve bunu yapmak için kurtardığı ikilinin yardımını alıyor. Başlangıçta bu fikri onaylamasalar da ikisi sonunda kızı arayışında yardım etmeyi kabul eder. Böylece üçlü bu gizemli savaşçıyı bulmak için bir maceraya atılır. Yani Fu, Mugen ve Jin'in birbirlerini öldürmesini engelleyebilirse.
どうしよう。
Sıradan bir lise öğrencisi Koju Akatsuki'nin Itogami Adası'nın şeytan bölgesindeki günleri bir vampirin olağanüstü yetenekleriyle baş başa kalmasından sonra aniden sona erer. Dördüncü Primogenitor, çoğu kişinin sadece bir efsane olarak kabul ettiği son derece güçlü bir vampir olduğu keşfedildiğinde ilgi odağı haline gelir. Koju'nun yıkıcı potansiyelinden korkan Aslan Kral Teşkilatı bir kılıç şaman çırağı Yukina Himeragi'yi izlemesi ve bir tehdit haline gelmesi durumunda dünyanın en güçlü vampiri olarak kabul edilen çocuğu öldürmesi için gönderir. Koşullar nedeniyle birlikte zorlanan ikisi şehri ortaya çıkan çeşitli kaotik güçlerden korumak için mücadele ettiği için olası bir ittifak oluşturur.
みんなありがとう。
Anime, özel güçleri olan kurtarıcı olarak bilinen öğrencilerin insanlara vahşice ve ayrım gözetmeden saldıran metafizik denilen canavarlara karşı savunmak için eğitildikleri Akana Akademi adlı bir okulda gerçekleşir. Shirogane ve Kurama olarak ikiye ayrılan kurtarıcılar, geçmiş yaşamlarının uyanmış anılarına sahip olan yetenekli bireylerin reenkarnasyonlarıdır. Shirogane, silahları ve dövüş tekniklerini gösterirken Kurama savunma amacıyla sihir öğretir. Hikaye iki geçmiş yaşamın anılarını uyandırması bakımından benzersiz olan ana kahraman Moroha Haimura'yı takip ediyor. Moroha Haimura geçmişte hem Shirogane hem de Kouma olan tek kişidir. Okul yılının ilk gününde yapılan açılış töreni bittikten sonra Moroha kılıç becerileriyle tüm orduları katletme yeteneğine sahip bir prens olduğu geçmiş yaşamında Moroha'nın küçük kız kardeşi olduğu ortaya çıkaran Satsuki Ranju adında bir kızla tanışır. Kısa bir süre sonra Shizuno Urushibara adlı başka bir kızla tanışır. Moroha'yı tamamen farklı bir geçmiş yaşamda tanıdığını ve onun yıkıcı büyü kullanabilen ancak onu bir kölelik hayatından kurtardığını ortaya çıkaran bir karanlık lord olduğunu ortaya çıkarır. Zihinleri hem şimdi hem de geçmişte yaşayanlar gerçekten parlak bir geleceğe ulaşabilirler mi? Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.